Lütfen beni dinler misin?
Pekala Miko, buraya beton dökebilir misin acaba?
Tabii ki.
Merhaba Miko.
Merhaba Poli.
Merhaba Onaran Bey.
Ah, merhaba.
Su borularını döşemekle meşgul olmalısınız, değil mi?
Evet, bugün 3 siteye döşememiz gerekiyor. Bu yüzden çok erken başladık.
Anlıyorum. Aceleniz var biliyorum ama lütfen güvenliği elden bırakmayın.
Tabii ki, merak etme sen.
Güzel. Neyse ben artık gideyim.
Güle güle Poli.
Güle güle. Ah,
Onaran Bey, betonu döktüm.
bir bakalım. Oo, harika iş çıkarmışsın.
Teşekkür ederim.
Pekala. Dök ve burun bizi bekliyor. Hadi son inşaat alanına gidelim.
Tamam. <laughs>
Merhaba çocuklar.
Onaran Bey.
Çöpler toplandı değil mi?
Evet, şimdi sadece betonu dökmemiz gerekiyor.
Aferin çocuklar. Tamam, siz gidebilirsiniz. Miko ve ben burayı halledeceğiz.
Teşekkürler, sonra görüşürüz.
Miko, buraya biraz beton dök.
Tamam. Ya, betonum kalmamış olamaz.
Öyle mi? O zaman gidip doldur. Ben burada seni beklerim. Merak etme.
Tamam, hemen geliyorum efendim.
Ha.
Betonumun bitmesine gerçekten inanamıyorum. Rodi ve Vini.
Vay canına, ben de denemek istiyorum. Vay canına, ben de denemek istiyorum.
Hey çocuklar! Ne yapıyorsunuz siz?
Ah. Nerede kaldı? Ben beklerken taslaklara göz atayım en iyisi. Ha? Eksik sayfalar var. Sanırım son inşaat alanında düşürdüm. Gidip baksam iyi olur ama burada da beklemem gerekiyor. Ha?
<laughs> Onaran Bey? <laughs> Yine karşılaştık.
Poli, ne kadar güzel bir zamanlama.
Ha?
Ha, sanırım önemli taslaklarımdan birini düşürdüm ama bakamıyorum çünkü bu çukura göz kulak olmalıyım.
Siz taslağı ararken ben burada beklerim. Merak etmeyin, tamam mı?
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim Poli.
Bir şey değil. <laughs>
Siz iki yaramaz yüzünden buraya gelip tekrar beton dökmek zorunda kalacağım. Şu an çok sinirliyim. Çok, çok, çok,
Miko,
Ha?
Onaran Bey.
Ha?
senin beton getirmen gerekiyordu. Burada ne yapıyorsun böyle?
Ben...
Onaran Bey.
Onaran Bey.
Ne?
Biz oyun oynuyorduk ve Miko bir anda bize bağırmaya başladı. Çok korktuk.
Ben çok korktum.
Doğru değil Onaran Bey. Lütfen beni dinleyin, lütfen.
Sus bakayım. İkiniz buradan uzaklaşın. İnşaat alanında oynamak tehlikelidir.
Tamam.
Tamam.
Miko, git ve betonu alıp hemen geri gel. Ne? İşte buradaymış.
Beni hiç dinlemeden bağırdı ama neden?
Miko'nun çocuklara bağırdığını mı söylüyorsun?
Evet, bağırmış.
Peki haklı bir sebebi var mıymış?
Bir sebebi olmadan her zaman olduğu gibi bir anda bağırmaya başlamış. Ne?
İnce beton koy, ben döndüreyim. İnce beton koy, ben...
Miko?
Merhaba Poli.
Merhaba Miko. Biraz önce Onaran Bey'le konuştum. Gerçekten de o çocuklara bağırdın mı?
Bağırdım çünkü daha yeni döktüğüm betonun üzerine lastik izleri bırakıyorlardı. Ama Onaran Bey beni dinlemeden onların tarafını tuttu.
Anladım. Üzülme Miko. Eminim Onaran Bey olanları anlatırsan seni anlayacaktır. Üzülme. Onaran Bey seni bekliyor. Neden ona gidip olanları anlatmıyorsun ha?
Daha tamam. Kalın olmasına izin verme. Kalın bir karışım olmuş.
Çocuklar?
Ha? Merhaba Poli.
Merhaba Poli.
Merhaba.
Nasılsın?
Nasılsın?
Top mu oynuyorsunuz çocuklar?
Evet.
Evet. <laughs>
İkinize sormak istediğim bir şey var çocuklar.
Ne soracaksın?
Gerçekten de ıslak betonun üzerine lastik izlerinizi bıraktınız mı acaba? Miko haklıymış. Çocuklar, Onaran Bey'in bu olay yüzünden Miko'ya bağırdığını biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Siz doğruyu söyleseydiniz eğer Onaran Bey Miko'ya bağırmayacaktı çocuklar.
Özür dileriz.
Özür dileriz.
Hatalı olduğunuzu anlamanıza sevindim. Ama bence gerçeği Onaran Bey'e de anlatmanız gerekiyor.
Ne? Bu doğru mu?
Evet.
Evet.
Hı hı.
Doğruyu söylersek bize bağıracağınızı düşündüm.
İnanamıyorum. Çok büyük bir hata yaptım. Miko'nun kalbi kırılmış olmalı.
Geldiği zaman söyleyeceklerini dinlersiniz. Onu yolumun üzerinde gördüm. Gerçekten çok üzgündü.
Tamam. Teşekkürler Poli. Bu karışıklığı çözmeme yardım ettin. Ve size de doğruyu söylediğiniz için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Aa, bir şey değil. <laughs>
İnce beton koy, ben döndüreyim. İnce beton koy. Oraya gitmek istemiyorum. Beni bekliyor olmalı. Ha? Onaran Bey beni dinlemedi bile. Yanına gitmezsem bana bağırdığı için özür dileyebilir.
<laughs> Böylece Onaran Bey'e bana yaptıklarından dolayı iyi bir ders vermiş olurum. Ve o da benden özür dilemek zorunda kalır. Aha, aha. İşte burada saklanabilirim. <laughs> İşte böyle. Ve betonu da dökersem beni burada bulamazlar. <laughs> Bugün işlerini bitiremeyecek. <laughs>
Yani?
Yanlış anlaşılma çözüldü mü peki?
Öyle görünüyor. Onaran Bey Miko ile konuşacağını söylemişti. Eminim her şey yoluna girmiştir.
Zavallı Miko'nun boşu boşuna azarlanmasına üzüldüm.
Ben de Bini ve Rodi'yi görseydim ben de bağırırdım öyle.
<laughs> Merak etme. Çoktan yaptıkları için özür dilediler.
Evet. Onaran Bey ve Miko'nun halletmelerine sevindim.
Buna ne zaman bu kadar karanlık oldu ki? Hayır, çıkış yok. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Sertleşmiş bu. Burada sıkıştım.
Miko! Miko, neredesin?
Onaran Bey. Aman tanrım, ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Bu zamana kadar beni beklemiş olmalı. Bana yine bağıracak. <laughs>
Nereye gitti? Bu çocuk nereye kayboldu?
Onaran Bey!
Ha?
Buradayım.
Miko! <laughs> Ne oluyor? Nereye kayboldun?
Beton sertleşmiş, dışarı çıkamıyorum. İçeri çok ürkütücü, çok korkuyorum. <laughs>
Biraz dayan, kurtarma ekibini arayacağım, tamam mı?
Kurtarma ekibi ben Cici. Onaran Bey? İnanamıyorum. Endişelenmeyin. Hemen kurtarma ekibini gönderiyorum. Acil, acil. Miko inşaat alanının yanındaki tünelde sıkışmış. Lütfen hemen olay yerine gidin.
Anlaşıldı.
Çok özür dilerim.
Önemli değil. Geldiler.
Onaran Bey.
Şurada.
Poli, lütfen bana yardım et.
Endişelenme Miko. Seni oradan çıkaracağız, merak etme. Roy, betonu kırmamız gerekiyor. Hadi.
Tamam. Tamam.
Miko, uzaklaş. Tehlikeli olabilir.
Ya, tamam.
Bence yeterli Roy.
Tamam.
Hadi betonu yoldan temizleyelim şimdi. Miko! Hepsini temizledik. Artık çıkabilirsin.
Teşekkür ederim Poli. <laughs> Kızgın olduğum için saklanmak istedim. O yüzden bunlar başıma geldi işte.
Anlıyorum.
Miko, olanları Bini ve Rodi'den öğrendim. Seni dinlemediğim için özür dilerim ve sana bağırdığım için de.
Ben de özür dilerim.
Senin için çok endişelendim ama iyi olmana sevindim.
Bu arada Onaran Bey, bitmeyen işler ne olacak peki? Onları ne yapacağız söyler misiniz?
Sen merak etme, yarın hepsini yaparız.
Tamam o zaman. <laughs> Onaran Bey, bir şeyler oluyor.
Ne? Nasıl yani?
Aa!
Oo.
Gövdemi temizlememiştim, özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. <laughs>